Bir ablası vardı, babamın amca çocuğuyla evliydi. Akrabayız aynı zamanda.
Sadece sözde değil,
İbrahim'in ilk okula geldiği, okula başladığı köy Karamahmut Köyü. Hüyük'e bağlı şimdi belde oldu. Mahalle oldu.
Çok şey var anlatılacak.
Geldiğinde bir ay öğretmenlerimiz onu bir imtihandan geçirdiler. Bir ay sonra kurul kararıyla, Milli Eğitim Kurul kararıyla ikinci sınıfa aktardılar. Ben beşteydim.
Ali Baba'yı
İbrahim'le hayvan otlattık dağlarda. Akraba olduğumuz için beraber aynı sofralarda yemek yedik. Zaman zaman Ali amca, Arap Ali. Ali amca köyümüze gelirdi. Hem ablası hem eniştesi orada olduğu için. Babam da eski yazıları çok güzel tercüme eden bir kültüre sahipti. Tahsile sahipti o zamanın tahsiline. Babamla çok sohbetler etti. Ali amca insanlığa değer veren, öldü diye söylemiyorum, bir akrabam olduğu için söylemiyorum, kesin kes altını çiziyorum. İnsanlığa değer veren, yaşına ve zamanına göre o zamanın en ileride olan insanlarından biriydi. İlerici düşünceye sahip, okumayı okutmayı seven, insan ilişkilerini seven, yardımsever, çok düzgün bir insandı. Allah rahmet etsin. Uzun süre babamla ahbaplık, dostluk etti. Biz ilkokullara gidiyorduk o zaman. Daha sonra en son gördüğüm iki yıl önce gördüm bir cenazeden dönüşte. Otobüste beraberdik yan yana.
Bu Kemalist
Öyle bir zaman zaman birlikteliğimiz oldu Arap amcayla. Hakikaten.